Merhaba, ben Yağız Bektaş. Bu projemizde hedef aldığımız sorun çocukların evde İngilizce kaynak bulamaması sebebiyle derse olan ilgilerini kaybetmeleridir. Bu sorunu çözmek için oyunlaştırma tekniği kullandık. Bu, bu teknik sayesinde çocuklar konudan sıkılmıyor ve konuşma becerilerini geliştiriyor. Ayrıca uygulama içerisinde bulunan skor tablosu ile bir rekabet ortamı oluşturulup istek arttırılıyor. Sınıflarda yapılan testlerde öğretmenler uygulamayı kullanan öğrencilerde gözle görülür bir artış olduğunu bildirmektedir. Uygulamamızı App Inventor üzerinden yapıp, tasarlayıp kodladık ve bu konuda en büyük kaynağımız bilişim öğretmenimiz Veysel Kırşan olmuştur. Buna ek olarak bazı kod eklentileri de kullandık. Look Extension, Typhoon Tools bunlardan bazılarıdır. Bu projeyle öğrencilere İngilizceyi sevdirerek akademik kariyerlerini ilerletmeyi ve yabancı makaleleri okuyarak genel kültürlerini geliştirmeyi planlıyoruz.